Saat 22:00. Ayşe eve geldi. Kerem yok. Bitmiş bunlar ya.
Aptal Ayşe ya. Aptal, aptalsın kızım sen.
Aa, ay ne yırtıyor bu? Ay biz bunlar boşanacak diye üzülüyorduk. Vallahi bu çocuğu ele geçirse diri diri gömecek ya. Ceyda'ya bak sen yılan. Benden önce keşfetmiş.
Çocuk muyum ben ya? 6 yaşından beri şu kadar mı büyümedim? İlla bir anlam çıkaracaksam da şu kağıt parçasından mı çıkaracaktım? Neden o anlamı aklımla böyle mantığımla çıkarmadım ki? Kerem bu işte. Bu Kerem.
Ne yapıyor bu be? Koltuğu tokatlıyor.
Ne yapacaktı Ayşe? Ha? Sana ilanı aşk mı edecekti? Gerçekten benim mi ol, eşim ol mu diyecekti? Başka ne yapacaktınız? Sonsuza kadar mutlu mu yaşayacaktınız? Bir daha beni asla özlemeyeceksin. Asla özlemeyeceksin Kerem. Çünkü sana güvenmeyi aklımdan bile geçirmeyeceğim.
Hülya!
Ay Samet.
Canım hadi yatmaya gitmeyeceğiz mi?
Samet gel gel izlesene şunları.
Ne? Hülya olur mu öyle şey? Niye izleyelim ya?
Samet bunların arası öyle böyle bozuk değil. Bak ben içeriye giriyordum bir ses duydum. Dedim bu ne? Bir baktım ki Samet Ayşe deliriyor. Koltuğumu tokatlamadı dersin, kolyesini mi fırlatmadı dersin. Samet çok kötü.
Hülya Sultanım hadi diyelim ki dediğin gibi oldu. Ama bizim üstümüze vazife değil ki. Hadi gidelim gel.
Samet sen beni dinlemiyor musun? Ayşe çok üzülmüş diyorum.
Neyse yani biz kendi işimize bakalım. Hadi bizim yapacak çok şeyimiz var. Odamıza gidelim. Aha.
Saklan saklan gel.
Kerem'in arabası.
Saat kaç?
Saat 22:05.
Heh. Saat 22:05. Kerem eve geldi.
Samet gel şuradan bakalım ne konuşuyorlar. Gel gel.
Geldim geldim.
Ayşe senden çok özür dilerim.
Kerem, ya birazcık utandığına dair bir işaret olsaydı bu özür yerine geçerdi zaten.
Haklısın ne desen. Ama işte çok önemli bir şey çıktı.
Ne çıktı Kerem? Ne oldu?
Restoranda birisi fenalaştı. Alerjisi varmış.
Dur dur. Sen hiç şey yapma. Sen sakın söyleme, ben tahmin edeyim. Bir kadın fenalaşmıştır. E tabii senin de kadınlara zaafın olduğu için öyle beni orada bırakıp gitmek zorunda kalmışsındır.
Ölüyordu kadın, ne yapsaydım?
Ya Kerem, ben senin doğru söylediğini bilsem, ya ben kadın yerine teşekkür edeceğim sana. Ama yeter artık ya, ben sana inanmıyorum ki.
Ay Samet resmen yemeğe götürüp bırakıp gelmiş kızı. Bunlar hiç normal değil.
Öyle yemeğe götürüp bırakmak olur mu? Haklısın sen. Ben gideyim konuşayım, beni dinler o.
Samet ne yapıyorsun? Ne diyeceksin ha? Bahçeden sizi dinliyorduk mu diyeceksin?
Olmaz değil mi?
Samet bak neden sonuç ilişkisi kuramamanı geçtim. Bari asıl konuya odaklan.
Tamam. Sen sinirlenme. Odaklanacağım. Bak ben de dinliyorum, tamam mı? Sinirlenme.
Kanıtlarsam kendimi affettirebilecek miyim?
Nasıl kanıtlayacaksın? Ha, gerçekten merak ettiğim için soruyorum. Yani kadına suni teneffüs yaparken ne yaptın? Numarasını mı aldın? Fotoğraf mı çekindiniz? Ne yapacaksın? Beni kadın yanına mı götüreceksin? Kerem, kadın yanına gitsek ne olacak? Yani beni onun yanına götürsen ne olacak? Senin söylediklerin aynını mı söyleyecek? Ya eğer öyle bir şey olsa o zaman gelirim, ben özür dilerim senden.
Şimdi onun yanına götürme gibi bir durum yok.
Kerem biliyor musun ya, hayatımda aldığım en yanlış karardı seninle o yemeğe çıkmak. Hayatımda aldığım en doğru karar da senden boşanmak olacak. Dikilme başımda, yatıyor.
Duydun mu Samet, duydun mu?
Duydum Hülya'm, duydum.
Samet bak konu Yelda Melda değil, bunlar boşanıyorlar. Bizim bir şey yapmamız lazım.
Ay Hülya, boşanmasınlar ya. Bir şeyler yapalım biz.
Bizim net bir kanıta ihtiyacımız var. Unutma, apaçık bir gerçek saklanamayacak kadar zor bir şeydir.
İyi güzel söylüyorsun da Hülya'm. Yani konuşayım diyorum, izin vermiyorsun. E biz nasıl öğreneceğiz?
Sen o işi karına bırak. Artık kirli ittifaklar yapmanın zamanı. Bakalım Ceyda buna ne diyecek?
Ne diyecek?
İşte ben de onu soruyorum. Bakalım ne diyecek?
Hadi gel gidelim biz.
Samet ne yapıyorsun? Önlerinden mi yürüyeceğiz ha? Gel buradan çaktırmadan.
Haklısın hadi. Gel gir koluma.
Pike nerede? Bulamıyorum da.
Nereden bileyim Kerem? Yerindedir yani. Bana niye soruyorsun?
Bakıyorum yok işte.
Yani öyle gözünün ucuyla baktıysan yalandan her zaman yaptığın gibi bulamazsın tabii. Her zaman durduğu yerdedir işte. Aç bak.
Haklıymışsın. En alt çekmecedeymiş.
Ya ben sana söylemiştim değil mi? Kerem ne dikiliyorsun başımda ya? Gidip yatsana.
Ya bağırıyorsun şimdi. İstersen bir de al ayağın altına ez beni.
Artık o kadar önemli bile değilsin benim için.
Ha bir aralar önemliydim.
Yani her canlı kadar işte. Ne?
Her canlı kadar ne demek? Kaplumbağa kadar mı, sinek kadar mı, hangisi? Anlaşıldı. O bile değil. Amip kadar.
Sen o kadar önemli olmayı hak ediyor musun acaba Kerem Efendi? Bir bunu sorsana kendine.
Haklı abi kız. Hak etmiyorum. En azından çıkmam lazım deyip çık değil mi?
Ama hata bende. Bir kuğu gördün diye hemen inandım prenses masallarına.
Sen öyle gözümün içine bakmışken ben nasıl gerçeği söyleyeyim?
Çok belli ettim mi acaba? Ettim. Ay can atıyormuş gibi ya. Of.
Yok yok, yine insaflı davrandı. En azından bir canlı dedi. Onu da demeyebilirdi.
Kerem ne bakıyorsun bana ya? Gıcık ettin beni. Gidip yatar mısın? Git üstünü değiştir. Bir şey yap. Ne bana bakıyorsun?
Amip de bir yerde önemli.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?